Bazen birbirleriyle hiç alakası yokmuş gibi duran sağlık sorunları aslında tek bir gizemli durumdan kaynaklanabiliyor. Bugün işte bu tıbbi bulmacalardan birini gelin birlikte çözelim. Bir an için düşünün, otuzlu yaşlarında gencecik bir insan inme geçiriyor. Veya sapasağlam ilerleyen bir gebelik birdenbire sonlanıyor. Ortada bilinen hiçbir risk faktörü de yok. Peki bu perdenin arkasındaki gizli neden ne olabilir? İnanması belki biraz güç gelebilir ama cevap çoğu zaman vücudun kendi içinde yatıyor. Savunma sistemimiz, yani bağışıklık sistemimiz bir anlık bir hatayla kendi hücrelerine saldırdığında işte o zaman işler karışıyor. Bu duruma otoimmün hastalık diyoruz. Bugün de işte tam bu tanıma uyan bir durumu, antifosfolipid sendromunu, yani kısaca A P S'yi masaya yatırıyoruz. Ve şunu baştan söyleyeyim, bu yaş, cinsiyet fark etmeksizin herkesi etkileyebilecek çok yönlü